YEDİVEREN. Söyle melek misin yoksa peri mi? Cennet midir senin ilin Alyüzlüm? Senden alamadım ben gözlerimi, Açmış yediveren gülün Alyüzlüm? Nice güzel gördüm, övgü tutmadım. Daha önce böyle duygu tatmadım. Seni göreli ben, seni göreli ben yatak yatmadım. Uçurdu aklımı yelin Alyüzlüm? Kırmızı yanağın bezenmiş güle, siyah beliklerin dökülmüş bele, pembemsi dudağın benzerse bile, sunsun aşk meyini elin Alyüzlüm? Süt beyaz gerdanın sıkmış düğmeler, öldürüyor beni başın eğmeler, ruhumu titretir, ruhumu titretir tene değmeler, sarmazsam ölürüm belin Alyüzlüm? Tarifi imkansız düştüğüm durum, gözlerin okyanus, bakış uçurum, kaybettim yerine, kaybettim yerine gelmez şuurum, İlacım, ilacım he diyen dilin Alyüzlüm? İnanmazdım aşka, boş işler derdim. Ben aşkı sıradan sevmek bilirdim. Sağırozan der ki, Sağırozan der ki, aşktan delirdim. Almalıyım seni, almalıyım seni, gelin, gelin Alyüzlüm. Sağırozan, İsmail Sağır.